Hepinize selam dostlar. Bu videoda sizlere M S I mag B beş yüz elli M Bazooka anakartının kutu açılışını yapacağım. Ufak da bir inceleme olabilir. Ee, A M D destekli bir anakart kendisi. Şöyle sizlere de göstereyim. Kutumuzun üzerinde A M D Ryzen beş otuz dört çift sıfır G ve A M D Ryzen üç otuz iki çift sıfır G işlemcileri ile uyumlu olmadığı yazıyor şurada. E, işlemci boost'u mevcut. D D R dört yani RAM boost'umuz var. E, aynı zamanda burada da, e, Lightning Gen adı verilmiş bir sistem var. M iki SATA S S D'lerimiz için daha, e, optimize bir performans. E, audio boost'umuz var. Ve aynı zamanda ekran kartımızın, yani P C I Express yuvamızın çelik bir kaplaması var. E, bu çok güzel çünkü e, böyle olduğu zaman ekran kartı çok ağırlık, e, yaptığı zaman anakartımız üzerinde bu eğilme oranı daha da aza indirgeniyor. Bu gerçekten güzel bir şey. Tam anlamıyla anakartımızda neler bulunduğunu söyleyebilirim. Yani, e, girişler, çıkışlar vesaire. E, Flash BIOS butonu var. E, display portumuz var. H D M I portumuz var. P S girişimiz var. U S B üç nokta iki Gen bir, e, portlarımız mevcut. E, tip A tabii ki de. İki tane ondan var. Hatta dört tane farklı farklı yerlerde. Bir ikili H D M I ile aynı yerde, bir ikili de LAN ile aynı yerde. P S girişimiz de var. O P S girişimizde de iki tane U S B iki sıfır girişimiz mevcut. E, böyle ayrı ayrı bölümlerde kendileri. Line'in, e, giriş, çıkış ve mikrofon, e, jacklarımız mevcut. Onun haricinde de başka bir şey yer almıyor. Gayet olması gerekenler aslında. E, lafı daha fazla uzatmadan kutu içerisinde neler çıkıyormuş gelin isterseniz bakalım. Evet dostlar, gelelim kutumuza. Kutumuzu açtıktan sonra bizleri hemen anakart karşılıyor. Tabii ben açıp kontrol ettim. Anakartı öncelikle kenarıya koyuyorum. Evet, kutu içerisinden tüm modelleri tanıtma ve kullanma kılavuzu, M S I ödül programına katıl diyor. Ardından yani kutudaki en önemli ürün diyebilir miyiz buna? <laughs> M S I sticker'ı gerçekten çok havalı. Yani logosu muhteşem ya. Bunu, e, yine aldığım bilgisayar kasama yapıştırmayı ihmal etmeyeceğim. Gerçekten çok güzel. Bunu da kenara koyduk. Kurulum C D'si, D V D'si. E, braketimiz çıkıyor burada. Braket tatlı. İki tane SATA kablomuz çıkıyor. E, birisi L tarzında, diğeri de normal.
Ve burada da hızlı kurulum rehberimiz yer alıyor. Burada da gerçekten o bence bu kitapçığın tasarımı güzel ya. Hoşuma gitmedi değil. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu bölüm M iki SATA'mız için. Ekran kartımızın yuvası, BIOS pilimiz burada yer alıyor. dört tane D D R dört slotumuzun olduğunu da belirtelim. Ee, bazı anakartlarda e, varsayılan olarak altı tane SATA girişimizin geldiğini, girişinin geldiğini görebiliyoruz. Ee, burada benim anakart, satın aldığım anakartta dört tane SATA girişine yer verilmiş. Onun haricinde herhangi bir SATA girişi yok. Bazı anakartlarda şu tarafta da bir iki tane olabiliyor ekstradan. Ama dört tane bana yeterli olur. Çünkü zaten D V D okuyucum yok. Burada ise yirmi dört pin girişimiz, anakartımızın güç girişi. Her şey olması gerektiği gibi. Anakartın üzerinde şey yok. E, işlemcinin, e, işlemci kapağı yok. Biliyorsunuz anakartlardan, e, şey çıkıyor, işlemci kapakları çıkıyor üzerinde gelirken ama buna yer verilmemiş. Anakartımızın alt tarafı bu şekilde. Şurada görmüş olduğunuz gibi bazooka ibaresi yer alıyor. E, çoğu böyle orta segmentteki oyun, yani gaming anakart diyebileceğimiz anakartlarda şurada çoğu markanın, e, güzel logosunu görebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Flash BIOS Reset butonumuz, DisplayPort girişimiz, H D M I girişimiz, U S B üç nokta iki portlarımız aynı zamanda burada da yer alıyor. U S B iki sıfır portlarımız, P S girişimiz, LAN girişimiz ve jack girişlerimiz burada bizleri karşılıyor. Ee, A M D'nin yeni nesil işlemcilerinden kullanmak istiyorsanız B beş yüz elli, e, anakartlardan satın alabilirsiniz. Zaten B dört yüz ellinin böyle sadece isminin değiştirilmiş versiyonu, sadece güncel bir anakart. O yüzden tercih etmenizde fayda olduğunu düşünüyorum ben. Evet arkadaşlar, anakartımız, e, bu şekildeydi. E, olabildiğince hani kabaca, e, sizlere nerede ne var onları anlatmak istedim. Aklınıza takılan sorular olursa lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Unutmadan söyleyeyim. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.